Nevin'in mutfağına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün domates soslu ve zerdeçallı çok güzel biber dolması yapacağım. Bol soğanlı ve pirincini de koydum. Taze böyle bahçemizden, Zonguldak'tayım bu arada, annemin yanına geldim. Taze böyle naneler topladım. Bol naneli çok güzel bir dolma hazırlayacağız. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Şimdi burada mal etiyle koyun eti karışık bir etimiz var arkadaşlar. Domatesimiz var. Taze bahçe domatesi çok güzel soslu. Güzelce domatesimiz var, soğanımız var, zerdeçalımız var, pul biberimiz var, tuzumuz var, nanemiz var dediğim gibi. Güzelce bunları güzel kavuruyorum arkadaşlar. Kavurduktan sonra güzelce dolmasını yapacağım. Biber dolması yapacağım. Bunları da size kademe kademe paylaşacağım arkadaşlar. Zerdeçalla domates farklı bir tat katıyor. Mutlaka deneyin derim arkadaşlar. Şimdi hemen bu yaz dolması oluyor arkadaşlar. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Çünkü bol domates soslu dolma, biber dolması çok güzel oluyor. İçi böyle sulu oluyor ve çok lezzetli oluyor. İsterseniz mal etiyle de yapabilirsiniz. Ben karışık etle yaptım arkadaşlar. Şimdi etimi kavuruyorum. Diğer işlemleri size hemen gösteriyorum. Kenardan çekeyim bakın. Hemen bunları kavurmaya koyuyorum ocağıma. Sonra size çekimime devam ediyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi köylü pazarından aldığım güzelce biberlerim ve burada da kabak topladık kapıdan arkadaşlar. Kabak çiçeğini de doldurmayı düşünüyoruz. Dolma gibi yapmayı düşünüyoruz. Şimdi bu biberlerimi hemen sudan geçiriyorum. İçlerini açıyorum. Böyle kapaklarını, böyle bunları saplaklarını keseceğim. Böyle kesmiş düşünün. Kapaklarını açıyorum. İçlerini dolduruyorum. Çünkü etim hemen hemen hazır. Hemen etimi de göstereyim size. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi etim bir tık kavruldu. Bu bana yeter. Böyle çekeyim. Evet, bu bana yeter. Gördüğünüz gibi etimi bir tık kavurdum. Çok da pişirmeye gerek yok. Çünkü bu taze biber olduğu için hemen pişer. İçinin malzemesini bir tık kavuruyorum ben. Kavurmadan doldurmuyorum. Şimdi gördüğünüz gibi bakın domatesin sosları falan çıktı. Çok da lezzetli oluyor. Mutlaka deneyin. Şimdi hemen biberlerimi doldurmaya başlıyorum. Diğer işlemleri size göstereceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dolmalarımı doldurdum. Ben doldururken size göstermedim. Neden? Çünkü zamanınızı almak istedim. Böyle bakın kabak çiçeklerimi de doldurdum güzelce. Hatta onu da koyalım. Evet. Bakın gördüğünüz gibi.
Karışık daha lezzetli oluyor.
Evet, karışık oluyor. Hem de lezzetli oluyor. Kayseri'de falan bunlar kiloyla satılıyor arkadaşlar pazarlarda. Alıp da güzelce dolmasını yapıyorlar. Bizim de kabağımız olduğu için çiçeklerinden, evet, çiçeklerinden topladık.
Kendi bahçemizde.
Böyle güzel Dolmamızın yanına güzelce domates soslu dolmamızın içine Evet.
Güzel bir lezzet katalım dedik.
Katalım dedik. Şimdi bunu hemen içine salça koydum arkadaşlar. Bir de suyunu koyacağım. Güzelce tuzunu koyacağım. Güzelce pişmeye bırakacağım. Bunu da size göstereceğim inşallah. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kabak çiçeği dolmam ve biber dolmam pişti. Hemen altını kapatıyorum ve güzelce servise hazırlıyorum. Nevin'in mutfağından bugünlük de bu kadar. Umarım verimli video olmuştur. Mutlaka yaparsanız yorumlarda yazarsanız çok memnun olurum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Bize destek olmayı unutmayın.